Basketbol A Takım lansmanına hoş geldiniz.
Bu bağlamda spor benim açımdan tek kelimeyle ifade etmek gerekirse disiplindir. Neden? Çünkü gerek beden hareketlerini genel olarak, gerekse o spora özgü hareketleri özel olarak yapabilmek için belli bir disiplin anlayışı ve süreklilik içinde yapmak gerekir ki kritik zaman ve anlarda bunu yerine getirebilirsiniz ve sonuç itibariyle başarı denen neticeyi elde edebilirsiniz. Aslında yaşam da bir disiplindir. Dikkat ederseniz kainatta genel olarak, dünyada özel olarak her şey disipline olarak devam eder. Hiçbir zaman an ve mekan itibariyle sapma olmaz. Bu bağlamda bakacak olursanız spor aynı zamanda yaşamı anlamak demektir. Yaşamı anlayan da sporda başarılı olacak demektir. Yine buradan eğer bir derece daha türev almak gerekirse sporda başarılı olan eğitimde de başarılı olur.
Öncelikle tabii ki Odunpazarı Belediye Başkanımızın da sizlere selamları var. Tabii az önce kaymakamımız bahsetti. Eskişehir aslında bir spor kenti. Özellikle basketbol camiasında yakından takip eden bir arkadaşınız olarak söyleyebilirim. Tabii Eskişehirspor'un özellikle Eskişehir'de bir marka değerini hepimiz biliyoruz ama burada İsmail Hocam önderliğinde Birey Koleji Spor Kulübü de basketbolda Eskişehir markası olma yolunda ilerliyor. Önemli maçları çıkacaklar, şehrimizi tanıtacaklar burada. Bizim için o çok değerli. Tabii ki spor her açıdan önemli. Arkadaşlarımız burada küçük yaş itibariyle hem takım oyununu öğreniyorlar. Hayatta başlarına bir şey geldiği zaman bu takım oyunu içerisinde nasıl hareket edebileceklerini öğreniyorlar. Hem de bir yandan da aslında sağlıklı yaşam ve gençlerin bilinçlendirilmesi için de son zamanlarda yaşanan olayları da gördüğümüzde sporun ne kadar önemli olduğunu bizler de görüyoruz. Güzel bir sürece imza atacaklar. Tabii ki okulun ismi var ama başlı başına bir spor kulübü olarak hareket ediyorlar. Burada basketbol il temsilcimiz, hocalarımız, gençlerimiz ve basketbol camiasından da isimlerimiz var.
Umarım başarılı bir sezon geçer. Ben Eskişehirspor'dan sonra Eskişehir'de özellikle o futbol içerisinde tabii ki başarılar elde ediyor. Umarım bir üst lige çıkar ama basketbolda da Eskişehir markası olma yolunda hedefleri var. Kendileriyle de konuştuk. Tabii ki biz belediye olarak elimizden geldiğince her zaman sporun ve sporcunun yanındayız. O konuda da zaten kamuoyunda da yapmış olduğumuz uygulamalarda da görünüyor. Umarım bu sezon başarılı bir sezon olur. Ben sporcu arkadaşlarımıza, antrenörümüze ve tüm buradaki arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Biz de basketbolda bu sene daha başarılı olmak için, geçtiğimiz yılın üstüne bir şeyler koyabilmek için çok gayret içindeyiz. Geçtiğimiz yıldan çok ciddi bir tecrübe sahibi olduk. Tabi bu sene amacımız ligde kalmak değil. Bu sene amacımız çok daha üstlere doğru ilerlemek. Ve e, kendimi ve ekibimi çok daha güçlü hissediyoruz. Çünkü çok ciddi yardımcı arkadaşlarım var. Başta kurucu arkadaşım Erman Çolak, e, başkan yardımcımız. Yani biz beraber yola çıktık ama hiç yol ayrımına düşmemek çok güzel bir şey. Ne diyorsak aynı şeyde buluşuyoruz, aynı paydaşta buluşuyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz buradan. Cantu Hocam çok ciddi emekleri var. Yani müthiş bir organizasyon sahibi. Şimdi bu sene e, teşekkür etmem gereken birisi var. Gerçekten Emre Başkanım e, yani üstün bir teşekkür hak ediyor. Her dakika yanımızda, her dakika bizimle beraber. Kazım Başkanım çok çok ciddi alıyor ve geçen sene için teşekkür de açıkçası sadece bu kadarla sınırlı bırakabiliyorum. Çünkü en büyük desteğimiz Odunpazarı Belediyesi'nden aldık. Bir spor sever olarak da destekleri oldu.
Yani çok vizyoner bir yönetimle bu sene biz bir arada olduk. Sağ olsunlar, benim buraya transferimde çok hani ciddi pay sahibi olan insanlar var. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bu seneki hedefimiz e, kesinlikle profesyonel, sürdürülebilir bir kulüp e, ortaya çıkarmak. E, bu doğrultuda transferlerin hepsini yaptık. E, arkadaşlarım hepsi çok özverili, çok e, fedakarca burada olduklarını hepsinin biliyorum. E, haftaya Cuma dediğim gibi, başkanımızın da söylediği gibi haftaya Cuma bizim için çok önemli bir maç var burada. E, hepinizi gerçekten e, o maça bekliyorum. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. E, benim profesyonel olmamda Eskişehir çok ciddi bir pay sahibi. Altyapıdan Beşiktaş'tan buraya geldiğimde e, benim para kazanabilmeme, e, profesyonel olabilmeme çok faydası olan bir yer burası. Bir borcum olduğunu hissettiğim için buradayım. Çok da mutluyum burada olduğum için.
Biraz daha.